Selam dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda iPhone ikinci nesil S E modeli hakkında güzel bir video hazırladım. Şimdi arkadaşlar, telefonumuz henüz Türkiye'de satışa sunulmadı. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Ee, telefonumuz gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı bir şekilde ön tanıtımına şöyle göstermek istiyorum sizlere. Tek kamerasının olduğunu görüyoruz. Ön tarafta e, bir mikrofon var. Bir tane de flash olduğunu görüyoruz. Yan tarafta evet şurada evet, e, açma kapama düğmesi, sim kart yuvasını görüyoruz arkadaşlar. Hemen şurada dayanıklı cam ve alüminyum tasarım olduğu e, gösteriliyor arkadaşlar. Arka tarafı zaten e, iPhone'un da en çok sevdiğim tarafı budur bir iPhone kullanıcısı olarak. Ön tarafında ise dört nokta yedi inçlik bir Retina H D e, ekran olduğunu görüyoruz. Zaten çok güzel bir ekran arkadaşlar. Gayet sizin işinizi gören bir ekran. Ee, ön dizayna baktığımız zaman gençler, e, iPhone e, sekiz gibi, bura yedi gibi buralar e, düğme, yani tam ekran değil. E, hani siz iPhone on bir gibi düşünüyorsanız değil. E, bura, bu cihazın en büyük avantajı arkadaşlar, en son işlemcisi olan A on üç işlemcisini e, kullanıyor. Gayet güçlü, sağlam ve hızlı bir işlemci olarak karşımıza çıkıyor iPhone'un. Evet, şöyle hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yan sadece bir dezavantajı bence sadece bir tane e, kamerasının olması. E, yani onu da birazdan ayrıntıya geçince göstereceğim sizlere arkadaşlar. Hemen şöyle, şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Evet, parmak izi okuyucusu yine standart eski model iPhone'lardaki gibi açma ana, ana ekran düğmesine içine gömülmüş arkadaşlar. Ve tabii ki bir suya dayanıklılık var. Tabii suya dayanıklılık o kadar yüksek bir şey değil. bir metre diyor. otuz dakika bir metre suya dayanıklılık diyor. Ee, evet, şöyle aşağı doğru indik. Sürükleyici pil ömrü. Hemen şuradan baktığımız zaman arkadaşlar diyor ki bu on üç saate kadar video izlemenize imkan sunan pil ömrü var diyor. Ama şöyle söylüyorum, iPhone sekizin piliyle aynı olduğu söyleniyor arkadaşlar. Tabii ki on sekiz wattlık hızlı şarj sistemi ile de adaptörle de otuz dakika içerisinde e, ne diyor yüz elliye çıkartılabiliyormuş vesaire. Hemen şu, şu tarafa da geldik. Gayet güzel. Dediğim gibi arkadaşlar bakın ekran e, şöyle e, çerçevesi biraz daha gömülü. Yani tam böyle sıfır değil. Eski model iPhone'lardaki gibi benim kullanmış olduğum, şöyle göstermek istiyorum sizlere. Evet, şöyle açıyorum. Benim kullanmış olduğum iPhone e, tarzı. Şöyle arkadaşlar. Hemen şöyle gösteriyorum.
Evet. iPhone beş S benim kullandığım telefon arkadaşlar. Arka tarafı da aynı, biraz sağlam böyle cam değil ama alüminyum yapmış arkası. Ön, e, cam. Zaten diğeri de herhalde bu da aynı şekilde arkası alüminyum, ön tarafı cam. Yine tek bir, e, kamerası mevcut benimkinde. Şunu söylemek istiyorum. Ben bu telefonu altı yıldan fazladır kullanıyorum arkadaşlar. Hatta geçen gün, e, telefonun bütün bilgilerini, yedeklerini alıp telefonu sıfırladım. Yani tabiri caizse formatladım. Ve inanır mısınız ilk günkü, e, o performansa ulaştığını gösteriyor. Tabii ki yeni uygulamalarda sıkıntı o illaki oluyor ama ve lakin bir gigabaytlık RAM'i olan, e, bir beş S ve, e, iPhone'da desteğini çekti zaten. Güncelleme, ana, ana güncelleme gelmiyor. Diğer yan güncellemeler yine ara sıra geliyor arkadaşlar. E, yani aynı çerçevede aynı şekilde böyle bir şeyde eğer hoşlanabiliyorsanız bu telefonda size uygun olabilir arkadaşlar. Zaten S E modeli, yani birinci nesil S E modeli kullanan arkadaşlar var ise, e, onlar da zaten bilirler açıkçası. Evet, dediğim gibi tek kamera ve flash'ı var. Hemen üç renk görünmüş arkadaşlar. Siyah, kırmızı ve beyaz. Ee, buradaki benim hoşuma giden bir olay ise iki tane aynı anda kablosuz, e, kulaklığın takılması. iki tane çift, yani dört tane tekli kulaklığın takılması. Aynı anda iki kişinin aynı şeyi izlemesi gayet güzel bir şey bu. Bu çok güzel bir sistem yapılmış arkadaşlar. Evet, şimdi teknik özelliklerine geçiş yapıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi üç rengi var. E, kapasite olarak altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı gigabayt bir kapasite olarak, e, karşımıza geleceği söyleniyor. Genişlik ve uzunluk boyları burada mevcuttur arkadaşlar. En büyük özelliğini, güzel özelliklerin bir tanesi ise, e, ben, e, açıkçası eleştireceğim burada Samsung'un A yetmiş bir modeli telefonunu eleştireceğim arkadaşlar. üç bin küsürlük bir telefon ama, e, stereo bir hoparlöre sahip değil. iPhone bunu hayli hayli yapıyor arkadaşlar. Yani yapınca yapılıyor arkadaşlar. Yeter ki iste-, istensin. dört nokta yedi inçlik bir, e, modeli var. Arkada da ise iPhone on bir ile kıyaslanmış boyut olarak. E, işlemci de iPhone on bir olduğu için muhtemelen aynı işlemci A on üç, A on üç işlemciyi kullandıkları için muhtemelen bu yüzden kıyaslamışlardır ama, e, birazdan asıl kıyaslamayı biz yapacağız burada. Evet, Retina H D demiştik. I P S teknolojisine sahip bir diagonal, yani ölçüsü dört nokta yedi diagonal, bula ölçüyle alakalı bir şey. Bir ekrana sahip arkadaşlar. Multi touch denmiş. İşte üç yüz yirmi altı P P I çözünürlükte, yoğunlukta bin üç yüz, yani piksel çözünürlükte bin üç yüz otuz dörde yedi yüz elli piksel çözünürlüğünde bir cihaz. Ana ekranı bu arkadaşlar. Sadece görüntü ana ekranı ama kayıtları daha farklı. bin dört yüz bire bir kontrast ışık gücü oranı var. True Zone ekran demiş arkadaşlar. Hemen şu tarafa da indim. Ee, tabii ki ekranın gayet güzel olduğunu görüyoruz. Evet, işlemci A on üç işlemcisi arkadaşlar. Ve üçüncü nesil Bionic bir çip olarak karşımıza geliyor. Zaten şu anda e, iPhone'un en iyi çiplerinin bir tanesi. En iyi çipi aslında. Çünkü A on üçten daha üstün çipini ben görmedim. Belki yenisi çıkacaktır. Çıktığı zaman da sizlerle bunu paylaşırız inşallah. Evet, gayet güzel bir çip. Zaten bu bütün her şeyi yapan zaten mikro işlemcidir arkadaşlar. Bunun içinde e, ekran kartı e, işlemcisi var. Kendi normal işlemcisi var. Bunun içinde sesi bununla gönderiyor. Dokunmatik sayaçlar, e, duyaçlar, her şey bunun içerisinde yer alır arkadaşlar. Evet, burada e, diyor ki işte bir metre otuz dakika kadar toza dayanıklı, suya dayanıklı. Evet, kameraya geldik arkadaşlar. Arka kamerası bir nokta sekiz diyagram çok güzel gençler. Yani bir nokta ben e, bazı videolarımda söylemişimdir belki. E, söylemiştim ama belki sizler bilmiyor, görmemiş olabilirsiniz ama şu F ile yazılan arkadaşlar bir nokta sekiz sayısı ya, ya bu buradaki sayı ne kadar düşük olur ise kameranın ışık e, alma e, süzgeci o kadar, yani diyagram açısı o kadar, yani kalite o kadar iyi oluyor kısacası. Bu sayı düştükçe kalite güzel olur. Gençler bir nokta sekiz diyagramlık, hele ki on iki megapiksellik bir kamera e, çok iyi. Yani bu kafanıza şeyi karıştırmasın. Ya işte hocam e, piyasada altmış dört megapiksellik kameralar var, kırk sekiz megapiksellik kameralar var. O kameraların buradaki ölçüsü iki nokta iki nokta iki, iki nokta dört, en babası iki sıfır arkadaşlar. Yani amiral gemisi olarak lanse edilen bazı cep telefonları var tabii ki. En babası iki sıfır. Yani e, buradaki sayı bir nokta sekiz gayet iyi ki on iki megapiksel sizin kafanızı karıştırmasın bu sayının düşük olması arkadaşlar. Ben birçok e, videomu bakın beş S'in ön kamerasıyla çekiyorum arkadaşlar. bir nokta üç megapiksel kamerası var. Dileyenler e, videolarıma bakabilirler. beş K'da kadar dijital zoom yapılıyormuş arkadaşlar. Hemen şurada portreleri geçtim. Önemli olan, olan özelliklerini size söylemek istiyorum. E, Focus piksel özelliği otomatik netlemeye sahipmiş. Bu çok iyi bir artı arkadaşlar. Hemen H D R, e, akıllı H D R fotoğraf sistemi varmış. Seri çekim modülü, modülü varmış. E, kırmızı göz düzeltme modülü varmış ve fotoğrafta ise çekilen görüntüyü JPEG ve H E I F diye formatlar ayırabiliyormuş. Video kaydı ise saniyede yirmi dört, otuz, altmış dört K, e, altmış Kare dört K video kaydı yapılıyormuş. Zaten bir insanın görme karesi şeyi yirmi dörtmüş arkadaşlar. Bilimsel olarak açıklanan şey. Saniyede otuz yaparsak, altmış yaparsak bin seksen çekiyor biliyormuşuz. otuz aynı zamanda yedi yüz yirmi desteği varmış. otuz aynı zamanda da gelişmiş dinamik aralıklar içinde stabilizasyon yapıyormuş. üç kat dijital zoom varmış. True Tone Flash özelliği varmış. L E D arkadaşlar, ışık. Quick Take video olayı varmış arkadaşlar. Ağır çekim modu burada görülüyor. yüz yirmi kare veya iki yüz kırk karede bin seksende. dört K bin seksen yedi yüz yirmide de sinematik video stabilizasyonu görünüyormuş arkadaşlar. Evet, bu tarafından geldik. Aynı zamanda H iki yüz altmış dört kodek kullanıyormuş. Stereo kayıt yapabiliyormuş. Yani bu demek oluyor ki iki tane mikrofonu var. İki tane hoparlörün olduğunu söylemiştim. İki tane de mikrofon olduğunu anlamına geliyor. Evet, ön kamerada ise yedi megapiksel bir kamera var. iki nokta iki diyagram açıklığına sahip. Bu zaten selfie olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Zaten e, kameralarda eğer ki gündüz e, ışık tam iyi almıyorsa ki akşam biraz zorlama yapabilir e, ön kameralar için. Bu bütün hepsi için geçerlidir. Zaten iyi bir ışık alabilmesi ge- gerekiyor. Gelişmiş bokeh e, efektine ve derinlik denetimine sahip bir sistem var. Portre. Bunu geçtim. Saniyede otuz kare bin seksen P H D bir video kaydı yapılıyormuş. Bu gayet iyi bir e, olay. E, benim beş S'te de aynı şekilde bu kamera, bu kayda sahibiz arkadaşlar. Evet. E, Quick Take video çekiliyormuşuz vesaire geçtik. Seri çekim varmış ve geçtik. Şimdi Touch I D dediğimizde ana ekran düğmesine yerleşik parmak izi olduğunu söylemiştik. beş S modelinde de mevcut olan bir şeydi bu. Ee, yani teknolojisi yine aynı. Yani ön, ön taraftaki e, dizaynı daha doğrusu aynı diyebiliriz arkadaşlar. Ee, burada bant e, ve sim bantların hızları ve Bluetooth değerleri ve wireless değerleri burada görebiliyoruz arkadaşlar. Ee, evet, gayet güzel bir şekilde şurada Bluetooth beş sıfır görüyoruz. N F C özelliğini, okuyucu modu özelliğini görüyoruz arkadaşlar. E, toplam iki çarpı iki MIMO, yani dört tane Wi-Fi'nin olduğunu görüyoruz ve Wi-Fi altı diye geçiyormuş bu. Evet, gayet güzel bir şey. E, yerleşik olarak G P S, Wi-Fi, e, işte S, SIM vesaire e, buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, sesli arama, FaceTime olanı gördüm. Evet, e, Voice, Wi-Fi üzerinden arama.
Diğer bir özellik ise ben şuraya geldim. Bunlar zaten normaldir. E, stereo ses çalma vesaire. E, özelliklerine geldik. Video oynatma özelliklerine geldik arkadaşlar. Buradan görebilirsiniz. E, zaten bunlar standart olduğu için pek fazla değinmiyorum. Yani iPhone'lar bu konuda hakikaten başarılı arkadaşlar. Bir iPhone kullanıcısı olduğumu söylemiştim. altı yıldan fazladır. Gayet de memnunum. Stabil çalışan bir uygulama. E, bir telefon arkadaşlar. E, ben yani e, şeye bakmışım. Ben bu iPhone acaba acaba değiştirirsem yeni bir modeli, ilk önce Android'lere baktım. Android'ler bilmiyorum yani ya şey değil yani bu ön yargı değil arkadaşlar. Ee, hani iPhone kullanıcısı iPhone kullanıcısı ne anlar gibisinden. Tabii ki Android'de kullanmışım ilk zamanlar çıktığında. Ee, ama e, hani şunu şey yapın, altı yıldır kullandığım bir telefon altı yıldır da hiçbir şekilde sıkıntı yaratmıyor. Yani şu anda en güncel yazılımları, programları kullanabiliyorum arkadaşlar. Ekranda yani çok çok hızlı, hatta şöyle de göstermek istiyorum. Hani yanlış anlamayın. Abi satışa mı çıkardım falan demeyin. <laughs> Yani şöyle çok hızlı bir telefon, halen de hızlı telefon. Ee, bunun e, sevdiğim özellik tarafları da bu. Şimdi ana ekran bu demiştim. Basma, zil tuşu, ses arttırma, yan düğme, açma düğmesi. Buna koymuşlar. Yerleşik stereo hoparlör ve mikrofon. Yani şurada iki tane hoparlör var, iki tane mikrofon var aynı zamanda. Alt tarafında da iki tane hoparlör, iki tane mikrofon var. Ee, bunun şimdi bir dezavantajı, yani benim açımdan bir dezavantajını söylüyorum. Ee, ben arkadaşlar kendi telefonumda kayıt yaparken üç buçukluk inçlik bir mikrofon girişim var. Ee, yaka mikrofonum, şu anki kaydı yaparken de kullandığım mikrofon. Ee, şimdi onun için burada bir herhangi bir soket artık olmadığı için, çünkü yeni iPhone'larda artık olmuyor. Böyle Lightning konektör dedikleri bir şey var arkadaşlar. Ee, yerleşik mikrofon var ama e, yerleşik mikrofonda bir kayıt yaptığım zaman biraz ses böyle yankılı geliyor. Yani bir odanın içerisindeyseniz yankılı geliyor. Dışarıdaysanız dış sesleri alabiliyor. O yüzden harici bir mikrofon kullanmayı tercih ediyorum. E, tabii ki bunu nasıl çözülür? Buradaki e, Lightning konektörü ayrı bir adaptör ol, olabildiği varmış arkadaşlar. Biraz baktım ben. E, bu adaptörde ne kadar sağlam başarılıdır açıkçası şu an için bir şey diyemiyorum. İki tane hoparlör de burada var demişim. Yani iki hoparlör alt tarafta, iki hoparlör ön tarafta görüyoruz. Stereo moduna sahip arkadaşlar. Pil gücü iPhone sekizde aynı olduğunu söylemiştik yaklaşık olarak. Ee, birazdan değerlerini göstereceğim. on üç saate kadar video oynatılabiliyormuş aynı pille. sekiz saate kadar online video izlenebiliyormuş. kırk saat müzik dinleyebiliyormuşsunuz arkadaşlar. Tek full şarjda olan bir şey bu. on sekiz wattla yarım saat şarj edince yüz elliye kadar şarj edilebiliyormuş.
E, yerleşimi lityum iyon bir pilin olduğu söyleniyor. Kablosuz şarj cihazı e, Q I şarj aygıtlarına çalışır diyor arkadaşlar ve U S B üzerinde bilgisayara ve güç adaptörüne bağlanarak şarj etme özelliği zaten standart olan şeyler. Sensörler Touch I D parmak izi sensörü var, barometre var, üç eksenli jiroskop özelliği var, ivme ölçer var, yakınlık sensörü, ortam ışığı sensörü var. İşletim sistemine gelmiştik. Evet. Yerleşik programlar zaten burada iPhone'cular bilir neyin ne olduğunu tam olarak arkadaşlar. Ee, kulaklık da tabii hemen şurada söyleyelim. Kablolu bir kulaklık geliyor ki iPhone'un şu an için kullandığım kulaklık arkadaşlar. Ee, aldığımdan beri kullanıyorum. Nazar değmesin. Çok ama çok memnun kalıyorum ben bu kulaklıktan. Di-, müzik dinlerken, film izlerken, e, buradaki kayıtlarda vesairesinde bu kulaklığı kullanıyorum. Aynı kulaklığı da yine, yine, e, iPhone içerisinde, kutu içerisinde veriyor arkadaşlar. Zaten şurada hemen gösteriyorum size. Bu kulaklık on numara beş yıldız bir kulaklık arkadaşlar. Çok sevdim, seviyorum. Yani al, alırsam yine aynı orijinalini alacağım arkadaşlar. E, buna bir zarar gelmesin diye. <laughs> Evet, şu an için içinden çıkan ise bunlar arkadaşlar. Adaptörü ve kablosu da mevcuttur gençler. Şimdi teknik özelliklerine zaten gelmiştik. Ee, buradan teknik özelliklerini anlatmıştım sizlere arkadaşlar. Şimdi ise burada bir yine iPhone'un kendi sayfasında bir kıyaslama mevcut arkadaşlar. Burada bir kıyaslama yapmak istedim. Kıyaslama ise şu en son iPhone ikinci S E modeliyle ve eski S E modeliyle birinci nesil ve tabii ki iPhone on bir ile. Neden iPhone on biri yapıyorum? Çünkü iPhone on bir zaten kendisi kıyaslıyor. Aynı işlemciyi kullandığı için ben de iPhone on biri koydum. Evet, şu an için şuraya da aşağı doğru indiğimiz zaman boyutlarını az çok görüyorsunuz. İkinci nesil birinci nesile göre biraz daha boyutu büyük görünüyor arkadaşlar. E, inçleri zaten dört nokta yedi görüyoruz. E, S E modeli birinci nesilde dört, e, iPhone on birde altı nokta bir inç. Dezavantajını söylemiştim. Tek bir tane kamerasının olması. Neden tek bir kamera koyuyorsunuz? Koyun bir tane daha kamera, bir tane de makro kamera koyun. Ama herhalde fiyatı düşürmek anlamında yapıyorlar. Ama fiyatlarını birazdan görünce de şok olacaksınız. Çünkü çok yüksek bir fiyat olarak karşımıza çıkacak. iPhone on birde on iki megapiksel, dolayısıyla üçü de on iki megapiksel var. Burada bir de gece moduna sahip bir kamerasının olduğunu görüyoruz. Face şey var, parmak izi. Evet, A on üçü kullanıyor arkadaşlar. Birinci nesil A dokuzu kullanıyormuş. Eski nesil. Ee, iPhone on birde A üç, A on üçü kullanıyor. Evet, e, pil olarak ise dediğim gibi e, bu değerde bir pil var arkadaşlar. Şimdi pilin de değerini size hemen söylemek istiyorum arkadaşlar. E, sızan bilgiler var. Böyle yana gelir. Şimdi bu arada bu sayfada ve önceki sayfada RAM'i hakkında bir bilgiye ulaşamadık. Ben bir araştırmasını yaptım. RAM'inin üç gigabaytlık bir RAM olduğunu, e, görüyoruz bu iPhone S E ikinci nesil için. E, pilinin ise bin sekiz yüzlük bir miliamperlik, bin sekiz yüz yirmi bir miliamperlik bir pil ile e, olabileceği, yani iPhone sekizin pil ile hemen hemen aynı olan bir, olan bir pil karşımıza çıkıyor. Pili de çok düşük bir pil. Yani neden düşük bir pil koyuyorsunuz? Daha yüksek pil koyan, daha yüksek insanlar daha yüksek şarja sahip olsunlar ki. Yani bu dezavantajı bir pilin dezavantajını görüyorum arkadaşlar. İkincisi ise tek bir kameranın olması dezavantajını size söyleyebilirim benim gördüğüm bağlamında. Evet. Ee, şurada suya dayanıklılık o önemli bir şey unsur olduğunu düşünüyorum. Kapasite olarak ise gayet güzel altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altılık seçenekleri mevcut arkadaşlar. Ee, evet, ekranı ise şurada zaten baktık, farklı bir sistem kullandığını e, söylemiyoruz. Zaten e, sadece iPhone on birde Liquid Retina kullanıyormuş. Burada ise Retina kullanıyormuş. Tabii ki bir tık üstü Liquid. Ee, anladığım kadarıyla. Çözünürlük, ekran çözünürlüğü yüksek görüyoruz arkadaşlar. Piksel yoğunlukları aynı. Aslında piksel yoğunluklarının iPhone on birde daha yüksek olmasını beklerdim. Çünkü ekran büyüdükçe piksel yoğunluğunun da büyük olması gerekiyor. Ee, yani şöyle söyleyeyim, iki piksel arasındaki mesafe gibi bir şey, açıkçası onu söylemek istiyorum. Evet, ama buradaki piksel çözünürlükteki katlı sayı ise yedi yüz yirmi sekiz görüyoruz. Bunda, bunda ise yedi yüz elli görüyoruz yenisinde. Birinci nesil tabii ki düşük, ona ellemiyorum. Bir şey demiyorum ona. E, kontrast olarak ise bin dört yüze bir gayet güzel değerler aynı. Evet, şurada geniş yelpaze ekran değeri var. E, parlaklık olarak ise altı yüz yirmi beş. Evet, iPhone on bir ile aynı görüyoruz arkadaşlar. Boyutlar ise zaten size hemen hemen söylemiştik. Zaten görünüşte de görünüyor. Ee, şuraya geldik. Çip ise A on üç demiştik arkadaşlar. Aynısını görüyoruz A on bir ile. Kamerasını bakıyoruz. on iki megapiksel, üçü de arka kamerası. Ultra geniş, bakın arkadaşlar. Bakın. iki nokta dört diyagram var ve bir nokta sekiz var. Yani bu bunda ultra geniş artı bir artı bir kamera daha var. Yani bu kamerayı hani bir tane de buraya koysaydın daha iyi olurdu ama herhalde fiyatı düşürmek anlamda. Burada sadece bir nokta sekiz standart bir kamerasını görüyoruz arkadaşlar. Evet, gece modu e, yokmuş bunlarda ama buna gece modu özelliği var. Otomatik ayarlama özelliği var iPhone on birde. Optik görüntülü stabilizasyonu bunda da varmış arkadaşlar. Burada beş kata kadar dijital zoom var. Burada iki kata kadar uzaklaştırma da mevcut aynı zamanda. Evet, e, onu nasıl yapıyor bilmiyorum. <laughs> Bir derinlik veriyor herhalde.
Ee, burada başka sizlere gösterebileceğim, e, başka bir artı bir özellik, video kayıtlarına geliyorum arkadaşlar. Burada altmış saniye kadar video kaydı var, dinamik gelişmiş. Burada otuz kare demişler ama o kadar önemli bir şey değil. Ee, buradaki önemli olan bir şey, e, yani şudur arkadaşlar. E, şu bin seksen çekiyorsanız zaten benim gibi YouTube'da video çekiyorsanız sizin işinizi hayli hayli gören bir şeydir. Yani bin seksene otuz çekmek çok iyi bir şeydir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi insanın gözü yirmi dört saniye olarak gördüğü, algılıyor arkadaşlar. otuza zaten iyidir. altmış olayı ise işin dijital tarafına dönüştüğü için, yani böyle çizgi film tarzında, oyun tarzında, e, şeylere denk geldiği zaman da tabii ki altmışlığı burada, e, kaydında gösterebiliyor arkadaşlar. E, evet, ağır çekimler aynı demiştik. Stereo kayıt mevcut. Ön kamerası, bakın burada ön kamerayı da, e, on iki megapiksel koymuşlar. iki nokta iki, iki nokta iki ışık diyagramı aç, aralık açında. E, buna ise yedi megapiksel koymuşlar. E, FaceTime H D kamera koymuş. Burada True Depth kamera, farklı bir, e, teknoloji kullanmış arkadaşlar. Evet, burada ise otomatik H D R var. Burada ise akıllı H D R diye geçiyor vesaire vesaire arkadaşlar. Bunlar açıkçası ayrıntı, daha çok ayrıntı. E, bunlara fazla değinmek istemiyorum. Bizim için önemli olan şey şu iPhone S E'nin, e, iPhone on bir ile ve S bir ile, e, kıyaslamasını yapmaya çalıştım arkadaşlar. Burada tabii ki, e, artılarını söylüyorum. İşlemcisi olarak artı var, RAM'i olarak artı var arkadaşlar. E, aynı zamanda burada kapasite olarak altmış dört vesaire artısı var. E, ekranı dört nokta yedi inç, gayet güzel bir boyut. Ne o kadar çok büyük ne o kadar da küçük bir şey. E, yani iPhone kullanıcısı bu kadar büyük bir ekranda kocaman bir ekranlar oluyor arkadaşlar. Ne bileyim yani neredeyse şu klavyeyi alacak, şöyle konuşacak yani. <laughs> Hiç o kadar şeye gerek yok. Bunun taşıması da var. Yani bunun ergonomisi de var. Gayet ben, benim için söylüyorum, dört nokta yedi inç gayet güzel bir boyut arkadaşlar. Ee, dezavantajını tek bir kamera olmasını söylemiştik. Aynı zamanda ekranın, e, iPhone on bir gibi şöyle geniş tam ekran olabil-, olabilse daha iyi olurdu arkadaşlar. Ee, burada bir de, e, kameranın tabii ki şeyi, e, güzel demiştim de pili biraz daha yüksek olabilirdi. Açıkçası benim tarzım olarak. Şimdi, e, burada hemen daha ayrıntılı bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Biraz da teknik bir şey geleceğim. altmış dört bit desteği olan bir işlemciden bahsediyorum. A on üç işlemcisine. altmış dört, e, desteği varmış arkadaşlar. E, yedi nanometrelik bir yarı iletken boyutlarından mevcutmuş. E, toplamda sekiz bin, e, sekiz bin beş yüz milyon e, bir transistör sayısı varmış. sekiz bin beş yüz milyon diyor ama burada bir yanlışlık olabilir belki. Doğru olabilir. E, buna ise Huawei'nin Kirin dokuz bin dokuz yüz doksan beş G model bir işlemci ise on bin üç yüz milyon e, transistörden meydana geldiğini söylüyor. iPhone'da bunda ise A on üç modelinde ise sekiz bin beş yüz milyon transistör, yani yarı iletken de meydana geliyormuş. İşlemci e, herzi ise arkadaşlar, bu A on üç model için söylüyorum. Yani şu işlemci için söylüyorum arkadaşlar. Zaten en son işlemcisi. E, iki çarpı iki nokta altmış beş gigahertz artı dört çarpı bir nokta sekiz gigahertz'lik bir e, çalışma performansına sahip olduğu görülüyor ama E, A M D dokuz, bunu da kıyaslamışlar arkadaşlar. A M D Ryzen dokuz dört bin dokuz yüz H S ile kıyaslamışlar. O da sekiz çarpı üç gigahertz'miş. Yani sekiz çekirdek. Dolayısıyla bu da altı çekirdek mi olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, e, Bionic dedik. Başka ne size söyleyebiliriz? E, başka da şu an için yani birçok bilgi var aslında ama e, çoğu bilgi zaten bilinen bilgilerdi. İşte örneğin e, L T E entegre olarak L T E, e, özelliği dahil mi? İşte A E S özelliği dahil mi? Trust Zone özelliği dahil, Trust Zone özelliği dahil mi gibisine entegre. Zaten az önce videonun başında söylediğim gibi bütün işi yapan buradaki entegredir, buradaki çiptir arkadaşlar. Gençler, umarım hoşunuza gitmiştir. Ben elimden geldiği kadar güzel bir video hazırlamaya gayret ettim. Ee, bu arada bunun piyasa fiyatını hemen sizden şöyle, şöyle söyleyeceğim. Onu da söylüyorum. Ee, arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Ee, evet, şu an için Amerika'daki fiyatı üç yüz doksan dokuz dolardan başlıyormuş arkadaşlar. üç yüz doksan dokuz dolardan başlıyormuş. Türkiye'deki fiyatı ise e, henüz belli olmamakla birlikte dört bin ila beş bin Türk lirası arasında değişeceği söyleniyor. Yani neredeyse Amerika'daki fiyatın iki katı, e, çok yüksek fiyat. Yani bu, bu kadar çok yüksek fiyat yap, yaparsanız insanları e, iPhone'a yaklaştıramazsınız. Herkes daha düşük. Çünkü beş bin lira gibi fiyat, yani hakikaten yüksek fiyat arkadaşlar. Ee, biraz daha fiyatları aslında düşse çok daha iyi olur. Ön sipariş alan yerler var. Biraz daha fiyatlar yüksek, beş bin iki yüz civarlarında. Bilmiyorum. Bekleyeceğiz. Ee, yani ben bu iPhone'u değiştirirsem arkadaşlar yine iPhone olarak devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü Hani bir şey memnunsanız o memnun olduğunuz şeyden devam etmek istersiniz. Hani macera aramak istemiyorum ben. Ha, çoğu kullanıcısı tabii ki Android kullanıcısına herhangi bir sözüm yoktur. Android'in öyle güzel telefonları var ki, işlemcileri var ki arkadaşlar. Zaten videolarımda bunu elimden geldiği kadar söylemeye çalışıyorum, araştırıyorum. Bu konuda yeni yeni videolar çıkartmaya çalışıyorum. İşlemcileri çok iyi olan telefonlar var arkadaşlar. Android'in buradaki yelpazesinin geniş olmanın sebebi herkese e, hitap edebilmesi özelliği var e, Android e, telefonların. iOS'ta ise maalesef bu yoktur. iOS sadece belirli bir kitle. Hani diyorlar ya işte e, sadece paran varsa iOS kullanabilirsin gibisinden. Maalesef ona gitmiş durumda. E, tabii ki fiyatları yüksek olması da dezavantaj. Daha düşük fiyat olabilir bu telefon için arkadaşlar. Benim acizane fikrim budur gençler. Ee, umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Elimden geldiği kadar gayret ettim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.